Altınordu'da dahi bugün zaman zaman kar yağışı gerçekleşti. Ki şu an şehrin seyir terası Boztepe'de arkadaşlarımız Büşra Akgül bizlerle birlikte. Büşra, sözü sana verelim, çok da sizi üşütmeyelim. Son durum nedir? Çok güzel bir kar yağışı gözüküyor şu an Boztepe'de. Ne kadar daha devam edecek? Buyur, senden dinleyelim.
Evet Gökhan Gül, öncelikle size ve izleyenlerimize buradan iyi akşamlar dileyelim. Biz de Ordu'nun seyir terası olan Boztepe'den ekranlarınızdayız. Şimdi öncelikle Mart ayı ile birlikte bahara hazırlanan Ordu adeta kışa tekrardan geri döndü. Özellikle gece saatleri itibariyle yüksek kesimlerde kar yağışı başlamıştı. Bugün itibariyle Altınordu ilçesinde de kar yağışı mevcuttu. Sahil kesimlerinde tabii daha çok sulu kar şeklinde olduğu için pek tutmadı ama yüksek kesimlerde yoğun kar yağışı vardı. İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nden de aldığımız bilgilere göre kar yağışı nedeniyle bazı okullar yarım gün olarak tatil edildi. Bu okulları da hemen sizlere, izleyicilerimize aktaralım istiyorum ben. Akkuş, Aybastı, Çatalpınar, Çamaş, Gölköy, Gürgentepe, Kabadüz, Kabataş, Korgan, Kumru ve Mesudiye ve Ulubey ilçelerinde okullara yarım gün tatil edildi. Bunun yanı sıra Altınordu ilçe merkezi dışındaki köy okulları da yine tatil edildi. Öte yandan Altınordu, Fatsa, Ünye, Perşembe taşımalı eğitim kapsamındaki öğrenciler de yine bugün okullarına devam edemediler. Tabii yarın haftanın son günü Cuma yine okullar var ama yeniden tatil edilecek mi? Bu kesin olarak net bir bilgi elimize ulaşmadı. Bu da Ordu Valiliğinden akşam saatlerine, belki de gece saatlerine doğru açıklanacaktır. Biz de şimdi tekrardan Boztepe'ye dönelim. Bugün Boztepe'de de beyaza büründü Boztepe. Çok güzel bir kar yağışı var. Bütün vatandaşlar, Ordu'daki vatandaşlar buraya akın etmiş durumdalar. Kimisi kar yağışından dolayı kar topu oynuyor. Kimisi de böyle güzel geziler yapıyor. Buraya gelmek isteyen vatandaşlara şöyle de bir uyarıda bulunalım. Kar yağışı henüz devam ettiği için kar lastiklerini ve zincirlerini yanlarına almayı unutmasınlar. Özel araçla gelecek vatandaşlar için. Teleferiği de şöyle diyelim. Teleferik şu anda şiddetli rüzgar nedeniyle durmuş durumda. Yaklaşık 1,5 saattir hizmet vermiyor. Muhtemelen yarın itibariyle tekrardan vatandaşlarımıza hizmet vermeye başlayacak. Orduların merak ettiği bir konu daha var. Bu da kar yağışı ne kadar sürecek diye. Kar yağışı nedeniyle yüksek ısı düşüşü yaşandı. -8 dereceye kadar ısılarımız düşecek. Cumartesi itibariyle de yine yoğun kar yağışı devam edecek. Meteoroloji uyardı. Yeni hafta itibariyle yine yağışlar devam edebilir. Bu sebeple vatandaşlarımız tedbirli olsunlar diyelim biz de. Söz tekrardan sende Gökhan Gül.
Teşekkürler Büşra aktardıkların için. Boztepe'yi hep beraber canlı olarak biz de izlemiş olduk. Beyaz bir örtü hakim Boztepe'ye. Muhteşem bir atmosfer var Boztepe'de. Bugün öğleden sonra hangi okulların tatil edildiğini açıkladı Büşra ve yarın da birçok okul tatil edilmesi bekleniyor.